Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. Arkadaşlar güzel ve basit bir soru. Daha önce buna benzer sorular da geldi. Bakalım soruya. Osmanlı Devleti'nin savunma cephelerinden biri değildir. Osmanlı Devleti'nin savunma cephe dediği arkadaşlar aşağıda büyük ihtimal Birinci Dünya Savaşı ile alakalı şıklar verilmiş ki görüyoruz zaten. Yemen Hicaz cephesi, Çanakkale cephesi ya da Savaşı, Suriye-Filistin cephesi, Kafkas cephesi, Irak Savaşı. Osmanlı Devleti'nin iki adet taarruz cephesi vardır. Birinci Dünya Savaşı'nda iki adet. Kafkas ve Kanal. 4 adet savunma cephesi vardır. Yemen Hicaz, Suriye, Filistin, Irak ve Çanakkale. 3 tane de savunma cephesi vardır. Galiçya, Makedonya ve Romanya. Dolayısıyla burada savunma cephelerinden değildir dediğine göre Kafkas ve Kanal varsa ki doğru şıkkımız D şıkkında verilmiş. Kafkas cephesi taarruzdur. Yani bizim saldırdığımız cephedir. Bunları kaydetmeyi unutmayın. Ufak şeyler ayrıntıda gizli arkadaşlar. Bu tarzda bir soru da gelebilir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.